Üçüncü pencere. Zeminin yüzünde dört yüz bin muhtelif taifelerden haşiye, hatta o taifelerden bir kısmı var ki, bir senedeki efradı zamanı Adem'den kıyamete kadar vücuda gelen bütün insan efradından ziyadedir. İbaret olan bütün hayvanat ve nebatat envaının ordusu bilmüşahede ayrı ayrı erzakları, suretleri, silahları, libasları, talimatları, terhisatları, kemal-i mizan ve intizamla hiçbir şey unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir ve terbiye etmek öyle bir sikkedir ki hiçbir şüphe kabul etmez. Güneş gibi parlak bir sikke-i vahidi ehaddir. Hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim ve nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki o hadsiz derecede harika olan şu idareye karışsın? Çünkü şu birbiri içinde girift olan envaları, milletleri, umumunu birden idare ve terbiye etmeyen onlardan birisine karışsa elbette karıştıracak. Halbuki fercil basara hel tera min fütur. Haydi çevir gözünü, en küçük bir kusur görüyor musun? Mülk suresi üç. Sırrıyla hiçbir karışık alameti yoktur. Demek ki hiçbir parmak karışamıyor. Dördüncü pencere. İstidat lisanıyla bütün tohumlar tarafından ve ihtiyacı fıtri lisanıyla bütün hayvanlar tarafından ve lisan-ı ızdırari ile bütün muzdarlar tarafından edilen duaların makbuliyetidir. İşte bu nihayetsiz duaların bilmüşahede kabul ve icabeti her biri vücuba ve vahdete şehadet ve işaret ettikleri gibi mecmuu büyük bir mikyasta bilbedaha bir Halık Rahim ve Kerim ve mucibe delalet eder ve baktırır. Beşinci pencere. Görüyoruz ki eşya hususan zihayat olanlar def'i gibi ani bir zamanda vücuda gelir. Halbuki def'i ve ani bir surette basit bir maddeden çıkan şeyler gayet basit, şekilsiz, sanatsız olması lazım gelirken çok maharete muhtaç bir hüsnü sanatta, çok zamana muhtaç ihtimamkârane nakışlarla münakkaş, çok alata muhtaç acayip sanatlarla müzeyyen, çok maddelerle muhtaç bir surette halk olunuyorlar. İşte bu def'i ve ani bir surette bu harika sanat ve güzel heyet her biri bir sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve vahdet-i rububiyetine işaret ettikleri gibi mecmu gayet parlak bir tarzda nihayetsiz kadir, nihayetsiz hakim bir vacibül vücudu gösterir. Şimdi ey sersem münkir, haydi bunu ne ile izah edersin? Senin gibi sersem, aciz, cahil tabiatla mı? Veyahut hadsiz derecede hata ederek o sani mukaddese tabiat ismini verip onun mucizat-ı kudretini o tesmiye bahanesiyle tabiata isnat edip bin derece muhali birden irtikap etmek mi istersin?